Nasıl, makineye iyi alıştın ama.
Evet.
Değil mi? Makine güzel.
Makine güzel. Oyunlar çeşitli.
Bonusları da güzel.
Bonusları da güzel.
Eskisi gibi çok nadir de vermiyor yani, sık sık veriyor.
Evet.
Hem para bonusunu atıyor hem de şeyi atıyor. İçindeki normal free game'lerini atıyor.
Aynen, gayet güzel. Biraz önce arkadaş 90 tane free game aldı.
90 free game aldı. Bunlar normalde doğru düzgün free game vermezdi yani.
Evet.
Onları düzeltmişler madem, iyi olmuş yani. Novamatic'in klasikleri zaten bu oyunlar.
Evet. Tavsiye ederiz herkese.
Hadi.
Abi bir tane daha verdi.
Buradan İstanbul'daki Hakan Elçi abime, kardeşime selam göndereyim. Mangal başındalar onlar da. Mudanya'daki Mesut kardeşime de göndereyim. Onlar da pazar klasik, hafta sonu klasikleri var onların öyle. Onların şansını da umarım burada kullanırız da bir şeyler alırız ya.
İnşallah.
Nasıl, zarar yok ama değil mi?
Şu an kafa kafaya olacak.
Evet.
Toparlarız.
Oo, hadi bakalım. Hadi şurayı doldursak bari.
Biraz önce dolmuş.
Biraz önce doldu mu?
Doldu. İki tane mini verdi.
Ha, iki tane de mini verdi.
Tabii, iki tane de mini.
Minör değil. Daha free game'imiz de devam ediyor zaten.
Aynen.
Kim? Bitir, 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 bitir. Seda doldurunca kaçıyor. O, ha, onu senin doldu mu? İyi, tamam git hadi. Hadi sen de git. Tamamdır. Yo, canın sağlığı.
Hadi bir tane daha.
Şöyle çekerken bir de majör atsa da.
Evet. Keşke.
Aa, 24 TL iyi verdi 3000.
İyi. Evet. 3019 lira.
Evet, şansın bol olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Hem şeyi aldım, para bonusunu aldım. Hem de free game'i çektik, yeterli.
Sen de şanslı geldin abicim.
Şansın bol olsun, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.